Herkese selamlar, merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoya karşınızdayız. Bugün sayısal 2500 sıralamada örnek tercih listesi tıp isteyen biri için sizlere üniversiteleri listeledik bakalım. Hacettepe Üniversitesi İngilizce 870 sıralamayla almış. Bunlar 2020 verileridir. Hacettepe Üniversitesi 1600, Yeditepe Üniversitesi İngilizce 1670, Cerrahpaşa Üniversitesi 1750, TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi 1780, İstanbul Üniversitesi 1900, Ankara Üniversitesi 2240 İngilizce, İstanbul Üniversitesi 2810, Bahçeşehir Üniversitesi İngilizce 3240, Ankara Üniversitesi 3300, İstinye Üniversitesi İngilizce 3560, Başkent Üniversitesi İngilizce 3590, Ege Üniversitesi 3870, Marmara Üniversitesi İngilizce 3980, Bezmialem Vakıf Üniversitesi 4000, Başkent Üniversitesi de 4260 sıralamayla almış. Bu sıralamalar içerisinde arkadaşlar %50'leri çıktım. Tam burslular var arkadaşlar özellerde, yani vakıf üniversitelerinde. Diğerleri de zaten nedir? Devletin üniversitesidir arkadaşlar. Burada 2500 sıralamaya göre arkadaşlar gelebilecek en muhtemel yerlerden birisi İstanbul Üniversitesi İngilizce, Ankara Üniversitesi İngilizce, Bahçeşehir Üniversitesi ve İstanbul Üniversitesi. Bunların potansiyeli yüksek. Aynı şekilde Ankara İstinye Üniversitesi de yüksek ihtimalde sıradadır arkadaşlar. Yani 1900 ile 3500, 3600 bandı sizlere oldukça yakın yerlerdir. Bunlarla ilgili eklemeler, çıkarmalar yapabilirsiniz. Mesela Ankara Üniversitesi İngilizce 2240. Diyelim ki sen İstanbul'daki Bahçeşehir Üniversitesi'ni istiyorsan eğer Bahçeşehir Üniversitesi'ni Ankara Üniversitesi'yle yer değiştirebilirsin. Ya da İstanbul Üniversitesi'ni Ankara Üniversitesi'nden daha çok istiyorsan, İngilizce fark etmez diyorsan İstanbul Üniversitesi'ni Ankara Üniversitesi'nin öne yaz ki Ankara Üniversitesi gelirse üzülme. Zaten buradaki gelen üniversitenin hepsi çok güzel ama İstanbul'da yaşayacağım ve İstanbul'da okumak istiyorum diyorsan Ankara'yı üstü yazmanın bir mantığı yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, dediğim gibi mesela TOBB'u düşünmüyorsan İstanbul Üniversitesi İngilizce'yi yukarı yaz. Ankara Üniversitesi'ni düşünmüyorsan Bahçeşehir'i onun üstüne yaz. İstinye'yi onun üstüne yaz gibi. Arkadaşlar Marmara Üniversitesi İngilizce'yi yazabilirsin mesela yukarılara. Ankara Üniversitesi'ni düşünüyorsan gibi. Bu şekilde tercihler yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdiden hayırlı olsun diyorum arkadaşlar. Neresi gelirse gelsin. Bu sıralama zaten kesin tıp gelir görmüş olduğunuz üzere. Evet, videomuz bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.